Tünel diyor. Farlarınızı yakınız. 250 metre sonraymış. Farımızı yaktık. Evet. Köprü orada. Burası da şey. Tünele giriyoruz. Bu birinci tünel. Dark Canyon. Burası üçüncü tünelmiş. Kemaliye Tüneli 3 diyor. Evet. Tekne turu falan var diyor. Burası ikinci tünel 150 metre diyor. İşte dün biz şeyden geldik. Divriği tarafından kapalı dediler. Göçmüş tünel. Yani şu turizm mevsiminde adamlar Avrupa'dan geliyor bu tüneller için. Yani bunu kardeşim iki tane iş makinasıyla bunu yapamaz mısın? Yani bilmiyorum ki. Evet, burası böyle. Şöyle gidip oradan geri mi dönsem, dönebilir miyim ki? Neyse. Burada bir duralım. Biraz duralım. Girişi burada. Gelen giden buralara böyle gelen giden sticker yapıştırmış. İmza atmış. 3 Ağustos 2002'de açılmış. 100 yıl falan sürdü bunu yapımı diyorlar. Şimdi karşıya gidip bir geri dönelim bari.
Karşıya doğru gidelim. Geri dönelim. Erzincan solaymış. Sağa doğru ne var? Allah. Orada da bir tünel var. Burası birmiş. 400 metre diyor. Evet, burası bir. Buraya bir girip çıkalım. Işıklandırma var, güzel. Böyle tünel görünce o Gürcistan'daki karanlık tüneller aklıma geliyor. Hayret bir şey ya. Bir de hızlıca giriyorsun, birdenbire zifiri karanlık. Gözüne alışıncaya kadar zaten orada bir çukur olsa görmezsin ya. Burası birinci tünelmiş. İş makine ne güzel bak, adamlar tamir ediyor demek ki ya. Bunu karşı tarafı da tamir etseniz olmuyor mu yani? Avrupa'dan geliyor motorcular. Burayı merak ediyor. Buradan geçmek için elle yapıldığını bildikleri için merak ediyorlar. Yoksa dünyada Alplerdeki tünelleri görseniz aklınız durur yani, Alp dağlarındaki. Hem de 10 kilometre, 15 kilometre ve yüzlerce. Evet. Biz şimdi Kemaliye'nin karşı tarafındayız. Şimdi buradan geri döneceğim ben. Burada bir şantiye gibi bir şey var. Burada yol genişmiş. Erzincan yolu burası. Erzincan'a gidiyor. Ben buradan geri döneceğim. Karşıyı dolaşacağım biraz. Amcam da baktı duracak mı diye ama şimdi motora binmesini bilmez. Arkamızda çanta var. Yani şimdi tabii İnşallah sövmemiştir. <laughs> Bir de dün adamın birine yol tarif ettim. Haritaların çalışmadığı bir yerde. Kahve, çay, kahve, kahvaltıymış. Açık mı acaba?
Yok, kimse gözükmüyor. Dedim ki ya bu stabilize bir yola girdim 10-15 kilometre. Dedim bu nerede bitecek yani? Az ileride dedi, bitiyor artık, sonuna gelmişsin dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim bu işte bu yol Kangal'a gitmiyor mu? Evet, Kangal'a gidiyor. Ya ben de gelebilir miyim dedi. Oğlum dedim, görmüyor musun çanta var arkada. Hayret bir şey. Yani koca çantayı görüyor, 20-30 litrelik çanta var. Üstünde sandalye bağlı. Ben de gelebilir miyim diyor. İşte böyle. Yani. Şimdi Erzincan tarafındaki tünele girdik. Geri döndük. Şimdi karşıya yine Kemaliye tarafına geçeceğiz. Esas o diğer tünele gireceğiz. Artık Karanlık Kanyon'a giden tünel. Karanlık Kanyon. Buralarda köylere gidiyormuş. Buralar vallahi yani harika yerler ya. Şimdi şuradan bir tünele gireceğiz. Acaba göçük mü nedir bilmiyorum. Şöyle girelim bakalım bir nereye kadar gidebileceğiz. Evet, burası da böyle bir yer. Burası Karanlık Kanyon. Bayağı yukarı doğru gidiyor bu işte. Dün benim giremediğim Divriği tarafındaki tünele kadar gidiyor. Aslında bir tünele geçtim, ikinci tünelde göçük var dedi yabancılar. İşte böyle sağ tarafımız uçurum. Asfalt buraya kadar galiba. Ha. Taş yolu Karanlık Kanyon burası. Böyle gidiyor. Yukarısı Sandık diye bir yermiş orası da. Biraz bu stabilizeden gidelim. Sol tarafa yanaşalım. Sağ taraf tehlikeli. Yavaş yavaş gideriz. Evet. 15 kilometre falan vardır ama bu stabilize bu şekilde. Böyle haritalardan bir ara incelemiştim. Umarım kamera çekiyor. İşte burası da bize hatıra kalır artık, canımız sıkıldıkça seyrederiz.
Burada da kafe mafe bir şey var herhalde. Buradan inebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bizim motor arazi motoru değil. Şöyle bir bakalım. İleri doğru gitmemize gerek yok aslında. Çünkü bayağı dik burası. Bizim lastikler kayar. Bayağı dikmiş hem de viraj. Biliyorsunuz buralarda fren de tutmaz. Dişli lastik.